Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Minecraft gibi bir oyunda e, ev turumu gösteriyorum. Minecraft'a çok benziyor ama Minecraft değil. Dedim gachalar videosu atamıyorum, bari bu oyunun videosunu atayım. Bu arada komşu, komşu intihar etmek istiyor kaç gündür. İntihar edemiyordu. Atla lan, atla. Yok artık. Az önce uçtu, gördünüz mü? Ha, sarmaşıktan tutulmuş. Sarmaşık gülleri. Allah, ben de düştüm. Ee, evimin girişi yok. Dükkandan girebiliyorsun eve. Şöyle yok, şuradan tırmanabiliyor muyum ben? Tırmanamıyorsun ama seni süzdürüyor yani. Ben de uçuyorum diyordum. Uçuyormuşum zaten. Şimdi giriyoruz. Benim ekmek teknem burası. Ay üf, yürüyemiyorum bile. Burası kütüphanem. Buradan kitap alanlar para veriyorlar bana. Ben de sonra geçiniyorum o parayla. Ne kadar güzel değil mi? Kütüphanecilik. Kapıyı açık giren müşteri kaçar buradan benim eve. Burada çok dar olduğu için dümdüz yürümek bile çok zor. Evet, yürüdük. Bu arada ev turu yapıyoruz ya, birazcık da ev döşeyeceğiz bugün. Görüyorsunuz. İki tane yatak var. Bu komşumun evi. Az önce intihar etmeye kalktı. Burası başuçlarımız. Başuçlarımız. Burada şeylerimiz var. Chestlerimiz. İki saat bir şey konulmayan chestlerimiz. İki saat bir şeylere basıyorum ama hiçbiri tam olarak gitmiyor. Aa, olmuyor neyse. İki saat bununla uğraşamayacağım. Birazcık dekore edeceğiz evi. Dekore etmek için hangi malzemeleri kullanabiliriz bilmiyorum. Ben dekor malzemelerine bir gıdım bakmadım. Ee, tabelayla öncelikle dükkanımın adını bir yere yazacağım. Tabela alalım yanımıza. Hop. Evet, tabii ki şeyde tablo da lazım. Saksı, çiçek var. Bu ne? What? Neyse, yosun şey bu. Yosun sevmem. Kim sever yosun? Esma sever. <laughs> Ee, sarmaşık süslenmez bence. Bitki olabilir. Şey varsa, saksıya konulabiliyorsa ki saksı var mı daha onu bile bilmiyoruz. Evet, saksı varmış. Ama bu lily pad. Bu ne? Lily pad mi? Lily Lily pad. Evet. Buna ne koyalım? Ben sevdiğim çiçek olan papatyayı koymak istiyorum. Papatyayı çok severim. Çok tatlıdır. Ee, sanki adam öldürmüş gibi şu Wither'ı nasıl öldürmek zor biliyor musunuz? Hava atayım biraz.
Ee, öf, Balkabayla da süslesek mi? Ya şeyde miyiz ya? Cadılar Bayramı'nda mıyız? Yani değilsek mantıken. Spawn. Sünger gibi ya. Yok, zıplasam sektirmiyor beni. Süngeri ne yapayım ben? Dev gibi elime sığmaz. Bulaşık mı yıkayacağım? Şey yok mu? Zıpladığımız var ya. Adını unuttum ya. Balçık, balçık bloğu. Balçık bloğu yok. Ee, belki gezeriz. Sandal alalım. Sandal Mustafa sandal. Neyse. Şimdi süslemeye başlıyoruz. Önceki saksımızı nereye koyabiliyoruz ona bakalım. Bir masaya koyabiliriz bence. Olmuyor. Saksıyı şöyle bir saksıya özel bir masa yapalım o zaman. Sana özel masa hazırlıyoruz. Bak görüyorsun saksıcığım. Lütfen olama. Lütfen sana saygımızdan. Saksıyı ben almadım mı? <laughs> Evet. Heh, buraya koyduk. Şimdi üstüne çiçek koyuyoruz. Evet oldu. Aa, çok tatlı oldu. Evet, ben bayıldım ya bu şeye. Etrafı çiçeklerle mi kaplasam? Şuralara hep saksı koyalım. Hani şeylere koyuyorlar ya pencere önlerine çiçek, biz de koyalım hadi. Başucumda çiçeği izlemek istiyorum ben. Komşu öldüğüne göre buraya da ben yatabilirim. <laughs> Bu komşunun en sevdiği çiçek nedir acaba? Hiç düşünmedim. Komşu, komşu sana soracağımı kendim koyarım. Daha iyi. Sen herhalde lale seversin. Yok. Sen de papatya seversin eminim. O ne be? Aa, domuz varmış aşağıda. Bence burası gayet dekor oldu. Bayağı bir papatyayla kapladık. Cenaze töreni gibi oldu. Oo, çok güzel. Sese bayıldım. Bayılıyorum ben bu sese. Şimdi ne vardı bizde başka? Wither kafaları. Wither kafalarını tek tek şuralara mı alsam? O kadar Wither öldüremem, imkansız. O yüzden şu şeyin rafın başına Wither kafaları koyalım. Belki zombiler de Wither sanar, kütüphane şeylerine gelmez. Acaba onda Wither oluşturabiliyor, Wither yapabiliyor musun? Portal yapıldığını biliyorum ama. Portal yapıldığına eminim. Sen baktırabiliyorsun kendine. O da çok güzel bir şey. Ay. Minecraft'tan farksız arkadaşlar. Minecraft'tan farksız yani. Sanki Minecraft oynuyor gibiyim şu an. Neyse. Uyuyalım, uyanalım. Sonra kayağa binelim. Uhu, sabah oldu hemen. Yalnız benim anlamadığım şey, biz çamurda mı gideceğiz? Neyse. Çok fazla gitmeyiz zaten. Yakın böyle böyle. Böyle iki saat basacak mıyız? İkisine de basacağız yani. Anlayamadım. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Neyse bir sağ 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 bir sağ sol.
Çok hızlanıyor lan. Çok hızlı gidebiliyorsun. Hop, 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 hop. Ay, ay bunlar hep düşüyor. Bunlar şey. Neydi bunların adı? Ay ya ben istemiyorum bunları almak. Ay Allah'ım. Sorun bunlar bana. Çamurları kaplamışlar. Çamur mu siz mi yaptınız acaba? Sorması hep siz mi yaptınız bunları? Ay uzak dur, uzak dur, uzak dur. Yemin ediyorum buradan geçmek için ahiret sorusu gibi oldu. Aa, geçemedim zaten. Şu aradan geçmemiz lazım. Hop dur ben. Uzak dur, uzak dur. Ya yoldan geçiyorum yine de oluyor ya. Hop ya ben çok gezemedim. Geri dönüyorum zaten. Of, ev nerede? Ha, ev orada. Burada ikisini aynı anda basıyorum. Belli oluyordur zaten. Öyle anca düz gidebiliyorsunuz ve ben şu anda tam düz gidemiyorum ve iki saattir şu şey neyse ondan topluyorum. Ay. What, what, what? Oh, Noli. Ay. Ay. Heh, şöyle iyi. Leave boat. Üf, çamurda yüzüyorum. Allah'ım iğrenç. Balçık öldürülmelisin sen. Bana balçık lazım çünkü. Ben zıplamak istiyorum. Oo, dört tane balçık. Alıp. Ay unuttum ben bunların böyle doğduğunu.
Evet.
Bunlar küçücük yapana kadar ölmüyorlar. İnekciğim çıkarsan sen. Neyse bir de trambolin yapacağız. Yok dışarı yapalım canım. İçeri trambolin mi olurmuş? Ev göçer ev. Bununla eşya tahtasından şunları koyacağım sanırım. Koyamıyorum. Balçık diyor, boş öldürdük. Üzüldüm şimdi. Çünkü balçık şeyi olmuyor. Ondan trambolin gibi balçık şeyi. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorum gacha videosu atmıyorum. Böyle videolar benlik değil. Ay neyse. Uygulamanın linkini atıyorum. Gerçekten ücretsiz ve süper bir uygulama. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.